Duyarlılık içinde olduğumuzu özellikle bilmenizi istiyoruz. Eleştirilere yanıt verme adına bir açıklama yapma zorunluluğumuz doğmuştur. Geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Söz konusu inşaat ruhsatı verilen taşınmazın bulunduğu bölge, Bayındırlık ve İskan Bakanlığı tarafından 9 Mart 1994 tarihinde onaylanan 1/25.000 ölçekli Didim, Güllük, Akbük Çevre Düzeni Planı değişikliği ile planlama kapsamına alınmıştır. 94 yılı. Bu plana göre Milas Belediye Meclisi 1994 yılında 1/5000'lik Nazım İmar Planı ve 1997 yılında da 1/1000 ölçekli uygulama imar planını onaylamıştır. Bahse konu taşınmazların bulunduğu alanı esas 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 18. madde uygulaması 2007 yılında yapılmış, böylece plana esas kamuya terk edilmesi gereken alanların kamu eline geçmesi sağlanmıştır. Proje alanının bulunduğu bölgede 1/100.000 ölçekli çevre düzeni planı ilgili bakanlıkça ve 1/25.000 ölçekli Muğla Nazım İmar Planı ise Muğla Büyükşehir Belediyesi tarafından onaylanmış olup bu bölgenin planları bu planlarda görülmektedir. 1/100.000 ölçekli planın plan notlarının 7.7 maddesinde bu planın onama tarihinden önce mevzuata uygun olarak onaylanmış mevzi imar planları geçerlidir hükmü vardır. Yine 1/25.000 ölçekli Nazım İmar Planı'nın 4.5 plan notunda bu planın onaylanmasından önce dönemin mevzuatına, planlama ilkelerine ve üst ölçek planlarına uygun olarak onaylanmış olan imar planları bu planda görülmemiş dahi olsa yürürlüktedir denmektedir. Planlama bölgesindeki sulak alan mutlak koruma alanı içerisindeki bir bölgenin doğal sit alanı olarak aynı zamanda başka bir kısmının da arkeolojik sit alanı olarak belirlenmesi sebebiyle 2019 yılında 644 sayılı kanun hükmünde kararnamenin 13A maddesi uyarınca koruma amaçlı 1/5000 ve 1/1000 ölçekli imar planları onaylanmıştır. Ayrıca 2019 yılında bahse konu proje alanı içerisinde kalan tampon bölge ulusal öneme haiz sulak alan olarak tescillenmiştir. Tescillenen alan Dörttepe ve Boğaziçi mahallelerinin önemli bir kısmını da içine alan çok geniş bir alanı kapsamaktadır.
Turizm kenti olarak isimlendirilen bu alandaki ÇED süreci 2007 yılında başlamıştır. Değişik nedenlerle durdurulmuş olan bu süreç 2021 yılında Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından ÇED olumlu kararı verilerek tamamlanmıştır. Cumhurbaşkanlığı'nın bir nolu kararnamesinin 109. maddesine göre bu alandaki imar kanununa esas yapılacak iş ve işlemlerle ilgili yetki ilgili bakanlık ve kurumlara geçmiştir. Bölge ile ilgili imar planları hakkında herhangi bir iptal ve durdurma kararı yoktur. Tarafımızca verilen yapı ruhsatı projenin birinci etabının yalnızca tek parselini kapsamaktadır. Bu parsel 6501 parsel sayılı olup 21 blok, bir adet sosyal tesis ve bir adet istinat duvarını kapsamaktadır. İmar durum belgesinin verilmesi ile bu yapı ruhsatı arasında yaklaşık 7 aylık bir zaman geçmiştir. Bu 7 aylık süre içinde belediyemizce konu yönlü olarak araştırılmış ve tartışılmıştır. Bu araştırma ve tartışma süreci içinde ilgili kurum, STK ve odalarla sürekli istişare halinde bulunmuştur. Bu kişi ve kuruluşların önemli bir kısmı şu anda buradadır. Mazereti olanların mazeretini bildirmek isterim. Yapı ruhsatı verilirken ilgili kanun ve yönetmeliklerin aradığı tüm işlemler titizlikle yerine getirilmiştir. Bir nolu Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin 410 Taksim D maddesi gereğince sulak alan ilan edilen bölgelerin korunması, yönetimi, geliştirilmesi, işletilmesi ve işlettirilmesi görevi Tarım ve Orman Bakanlığı'na verilmiştir. Bu sebepten ve yasal zorunluluktan dolayı ruhsat verilmeden önce mimari proje, imar durum belgesi ve tapu eklenerek Tarım Orman Bakanlığı'nın 4. Bölge Müdürlüğü'nden görüş sorulmuştur. Yetki onlarda olduğu için. İlgili yerden 4 Mart 2022 tarihli 47 52 371 sayılı yazı ile uygun görüş verilmiştir. Yine Muğla Büyükşehir Belediyesi MUSKİ Genel Müdürlüğü'nden gelen 10'a 1 2022 tarihli 44 237 sayılı su ve kanalizasyon durum belgesi ruhsat verilmesinde sakınca olmadığını belirtmiştir. Bu belgelerden herhangi birisi olumsuz olsaydı bizim ruhsat verme imkanımız yoktu arkadaşlar. Yukarıdaki açıklamalardan anlaşılacağı üzere 1994 yılından beri süregelen bir süreç vardır. Bu sürecin sonunda tüm aşamaları geçilmiş, iş yapı ruhsatı talebi ile önümüze gelmiştir. Yani bu durumda biz sürecin son halkasıyız.
3194 sayılı İmar Kanunu'nun 22 ikinci maddesi arkadaşlar, dikkatle dinleyin. Belediyeler veya valiliklerce ruhsat ve ekleri incelenerek eksik ve yanlış bulunmuyorsa müracaat tarihine itibaren en geç 30 gün içinde yapı ruhsatiyesi verilir hükmünü getirmiştir. Verilir kelimesine dikkatini çekmek istiyorum. Burada hüküm kesinlik arz etmektedir. İdareye bir takdir yetkisi bırakmamaktadır. Yani yapılan ruhsat başvurusunda herhangi bir eksik ve hata yok ise idare bu ruhsatı düzenlemek zorundadır. Buna aykırı davranış suçtur. Ayrıca belediyemiz açısından tazminat yükümlülüğü de doğurur. Bununla ilgili Danıştay 6. Daire'nin 2003 2013 Taksim 3657 esas 2017 Taksim 4335 karar sayılı ve 31.5.2017 tarihli kararını size örnek olarak gösterebilirim. Bu sunum için hazırlamış olduğum bir dosya var. Buradaki konuşulan her şey bu dosyanın içerisindedir. İlgili Danıştay kararı da buradadır. Ruhsat vermeyen belediyenin tazminat ödemesine mahkum edildiğine ilişkin. Ayrıca ÇED yönetmeliğinin 6-3. Maddesine göre ÇED olumlu kararı durdurulmadığı ya da iptal edilmediği sürece ruhsat işlemlerinin durdurulması mümkün değildir. Kamuoyu tarafından şunun da bilinmesini isteriz ki bir nolu Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin 97H maddesi gereğince belediyemizce 2 ay içinde ruhsat verilmemesi durumunda yetki tamamen ilgili bakanlığa geçmektedir. Bu durumda Milas Belediyesi tamamen sürecin dışında kalmaktadır. Bakanlıktan ruhsatın hangi içerik ve şartlarda geleceğini hiçbirimiz bilemeyiz. Milas Belediyesi'nin süreç dışında kalmasının çevresel etkilere ve Milas halkına hiçbir yararı yoktur. Bakanlık ruhsatı vereceği gibi belediye görevlileri hakkında soruşturma da başlatabilir. Yani kısaca sürecini anlattığımız bu tartışma ve araştırma dönemi içinde bizim bir hukuki mütalaya ihtiyacımız oldu. Yani burada konuştuğumuz, tartıştığımız konu aslında bir hukuki değerlendirmeden ibarettir. Ne yapmamız lazım? Ve yapılan hukuki değerlendirmeler sonunda bu aşamada ruhsat verilmesinin zorunluluğu sonucuna vardık.
Değerli arkadaşlarım, bu süreci anlatırken bahse konu bölgeyle ilgili sizlerin ve toplumun bilmesinin yararlı olacağını düşündüğümüz ve özellikle de bir belirtmemiz gereken birkaç konu var. Birincisi, bu bölge 2012 yılında Bakanlar Kurulu kararıyla turizm alanı ilan edildi. Bu kararla Milas Belediyesi'nin tüm planlama yetkileri elinden alındı. Bizzat benim talimatımla Hukuk İşleri Müdürlüğü tarafından bu karara karşı Danıştay 14. Dairesi'nde dava açtık. Mahkeme 15.10.2015 tarihli 2012'ye 4120 esas ve 2015'e 7472 sayılı karar sayılı kararıyla davamızı kabul etti. Daha sonra bu karar Danıştay İdari Dava Daireleri Genel Kurulu tarafından onandı ve kesinleşti. Arkadaşlar, biz bu davayı turizme karşı olduğumuz için değil, bölgenin özellikleri düşünüldüğünde Milas Belediyesi'nin planlama yetkilerinin yeniden geri alınması ve sürecin içinde kalmasını sağlamak amacıyla açtık. Şimdi de yapı ruhsatı verilirken de yasal zorunluluğun yanında böyle bir gayeyi de, yani Milas Belediyesi'ni sürecin içerisinde tutma gayesini de gözettiğimizi size ifade etmem gerekiyor. İkinci konu. En çok göz ardı edilen ve eleştiri konusu yapılan bu ÇED olumlu kararına karşı dava açıp açmadığımız meselesi. Arkadaşlar, bu konuda biz de çok duyarlıyız. Söz konusu ÇED olumlu kararı iptali için TMMOB'un açmış olduğu iptal davasına TMMOB yanında müdahil olunması talimatını Hukuk İşleri Müdürümüze bizzat ben verdim. Hatta ayrı bir dava açılması söz konusu oldu. Ben dedim ki TMMOB'la beraber yürüyelim. Hem daha güçlü oluruz hem de başarı şansımız daha da artar. Yani TMMOB'la beraber yürümek istedim. Söz konusu dava Muğla 3. İdare Mahkemesi'nin 2021'e 762 esas sayılı dosyasında görülen davadır ve mahkeme 2 Şubat 2022 tarihli ara kararı ile oy birliğiyle bizim davacı TMMOB yanında müdahalemize karar vermiştir. Bu ara kararını size gösteriyorum.
Arkadaşlar, mahkemenin 2 Şubat tarihli ara kararı bizim müdahilimize karar verildi ve şu anda davada TMMOB'un yanında davacı tarafta mücadele ediyoruz. Hal böyleyken bazı TMMOB temsilcilerinin bu konudaki beyanlarımızın yalan olduğunu ve tekzip edecekleri yönündeki değerlendirmelerini inanın anlamakta güçlük çekiyorum. Bir diğer konu, bugüne kadar bu konu hakkında lehte ve aleyhte bir beyanda bulunmadım. Ama daha ortada hiçbir şey yokken, yani plan, proje ya da talepler görülmemişken körü körüne karşı durulmasının doğru bulunmadığını daha bundan belki bir yıl önce Cumhuriyet Gazetesi'ne yapmış olduğum beyanatta da söyledik. Biz projeleri gördükten sonra konuşuruz. Bunun öncesinde körü körü yapılan açıklamaları da isabetli bulmadığımızı ifade ettik. Ama bu daha sonra başka yerlere çekildi. Orada sizin takdirinize bırakıyorum. Ruhsat verilmesiyle ilgili mevzuatı ve süreci yukarıda açıkladım. Ruhsat verilmesi bizim açımızdan dava sürecini asla etkilemeyecek arkadaşlar. Davamızın kazanılması için biz de elimizden gelen katkı ve mücadeleyi veriyoruz ve vereceğiz. Dava ile ilgili TMMOB'un avukatı ile istişare halindeyiz. Söz konusu ÇED olumlu kararının mahkemece iptal edilmesi halinde yeni bir hukuki durum oluşacağından biz de derhal yapı ruhsatını iptal edeceğiz. Süreç ve durum böyleyken hakkımızda yönetilen itham ve eleştirilerin çok ağır olduğu kanaatindeyim. Ben bir Milas sevdalısıyım. Yaşantımın yaklaşık 35 yılı değişik platformlarda çevreden yana tutum takınan çalışmalarla geçti. Çevre duyarlılığımız herkes tarafından bilinir. Daha öğrencilik yıllarımızda termik santrallere karşı yaptığımız mücadele yaşantımın ilerleyen dönemlerinde yeni boyutlar kazanarak hep sürdü. Muğla Barosu'nda temsilci ve yönetici olarak çalıştığım dönemlerde Muğla Barosu'nun açtığı çevre ilgili davalarda hep katkım olmuştur. Hatta mesleğe ilk başladığımız yıllarda Milas Çevre Dayanışma Koruma Derneği'nin kuruluş ve çalışmalarına öncülük yaptım. Avukatlık mesleğimi yaparken gönüllü olarak birçok dava ve eyleme katılıp destek verdim. Milas Belediye Başkanlığı görevine seçildikten sonraki süreçteki anlayış ve tutumumuz da yakından bilinmektedir. Bu konudaki katkı ve desteklerinden dolayı belediye meclis üyelerimize ve çalışma arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Hatırlatmak anlamında daha kısa zaman içerisinde gerçekleşti ama yine birkaç örneği sizlerle paylaşmak isterim.
İlçemizin Kazıklı, Kuzyaka ve Avşar mahallelerini kapsayan jeotermal arama ruhsatı talepleri meclisimizle 3 ayrı kararla oy birliğiyle reddedilmiştir. Bu karar Muğla Valiliği Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı'na gönderilmiştir. Anlaşılıyor ki başka köyler için yine yeni talepler gelecek. Biz kararlılıkla ve hassasiyetle çünkü Aydın'daki örnekleri yakından biliyoruz. Bu konuda da çevrenin korunması adına Milas Belediye Meclisi olarak kararlı duruşumuz devam edecek. Yine Tuzabat mahallemizde bal ormanlarını yok edecek olan boksit ocağı işletmesi için ÇED gerekli değil kararına karşı Muğla 3. İdare Mahkemesi'nin 2021'e 550 esas sayılı dosyası ile dava açtık. Ayrıca köylünün de birleşerek muhtar öncülüğünde dava açmasına öncülük ettik ve destekledik. Sonuç olarak karar iptal oldu. Kemikler mahallemizde dekoratif taş ocağı için verilen ÇED gerekli değildir kararına karşı Muğla 3. İdare Mahkemesi'nin 2021'e 1200 esas sayılı dosyasıyla iptal davası açtık. Dava devam ediyor. Akbelen ormanların korunmasına yönelik olarak dernek tarafından Muğla 1. İdare Mahkemesi'nin 2021'e 563 esas sayılı dosyasına müdahale talebinde bulunduk. Talebimiz mahkemece kabul edildi. Kıyıkışlacık'ta yapılması planlanan yük tahmin ve tahliye iskelesi için ÇED gerekli değildir kararına karşı Muğla 3. İdare Mahkemesi'nin 2021'e 132 esas sayılı dosyası ile dava açtık. Ankara'daki ÇED toplantısında görüşü sorulan 20'ye yakın kurum içinde maalesef Kıyıkışlacık halkı yanında tavır alan tek kurum biz olduk. Zeytinlik alanları madencilik faaliyetlerini açan ve Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı tarafından resmi gazetede yayınlanan yönetmeliğin iptali için Danıştay'a dava açtık. Yeniköy ve Kemerköy termik santralleri için 1003 hektarlık alan için birinci sınıf gayri sıhhi müessese iş yeri açma ve çalışma ruhsatı talebi belediye meclisimizce oy birliğiyle reddedilmiştir. Bu talep Kısırlar, Alaçam, Çamköy, Hasanlar, Söğütçük, Karacahisar mahalleleri ile Muğla, Milas, Bodrum, Fesleğen Kültür Turizm Koruma ve Gelişme Bölgesi'ni kapsamaktadır ve Akbelen ormanları da bu alan içindedir. 2021 yılı içerisinde yaşadığımız yangınlar tarihimizin en önemli felaketleriydi. Özellikle Kuyucak, Kıyıkışlacık ve Ören bölgelerimizde günlerce devam eden yangınlar doğamıza büyük zararlar verdi. Gerek şahsım ve gerekse kurumum adına bu süreçte göstermiş olduğumuz gayret ve feryadımız sadece ülkemizde değil tüm dünyada izlendi. Nerede doğayı ve çevreyi tehdit eden bir durum varsa Milas Belediyesi olarak biz oradayız. Durum böyleyken hakkımızda ileri sürülen ağır itham ve eleştirileri kabul etmiyorum. Çevresel konularda biz de elimizden gelen mücadeleyi vermekteyiz. Sırf görevimizin bize yüklediği sorumluluklar noktasında farklı düşünüyoruz ya da süreçlerin işletilmesindeki tarz farklılıklarından dolayı hiç kimse bizleri çevre düşmanlığı ve hainlikle suçlayamaz.
Hele hele hayatı hukuk ve demokrasi mücadelesiyle geçen biri olarak hiç kimse bizleri belli kişi ve gruplarla ilişkilendiremez. 55 yıla yaklaşan yaşantımın neredeyse tamamına yakınını Milas'ta geçirdim. Sosyal, kültür, sanat, hukuk, spor, siyaset, emek ve çevre alanlarında dolu dolu geçen bu ömrümü Milas halkı yakından bilmektedir. Yaşamım tüm açıklığıyla toplumun önünde geçmiştir. Gördüğüm kadarıyla bu ithamlar artık bir çevre mücadelesini aşmış, başka bir yöne evrilmiştir. Yine de toplumun güven ve desteğini hissetmek bu dönemde biraz da olsa üzüntümüzü hafifletmektedir. Çevresel konularda yaptığımız çalışma ve destekler nedeniyle soruşturmalara ve şikayetlere maruz kalan bir yerel yönetici olarak yazılan çizilenleri hak etmiyorum. Örnek vermek gerekirse, MUÇEP'in Güllük etkinliğine katılmak için Milas Kent Konseyi'ne araç verdik diye valilik tarafından soruşturmaya tabi tutulduk ve Cumhuriyet Savcılığında hakkımızda suç duyurusunda bulundu. Akbelen Orman'da bekleyen köylüler için çadır desteği verdiğimiz için şikayetlere uğradık, soruşturmaya tabi tutulduk. Yangınlardaki yardım faaliyetleri için hakkımızda inceleme ve soruşturmalar açıldı. Akbelen Ormanı'na Bodrum Belediyesi'ne gönderen konteynerin kurulumuna personelimiz ve araçlarımızla destek verdik diye o çekilen fotoğraflarda Milas Belediyesi'nin plakaları ve personel sırtında Milas Belediyesi yazıyor diye bizim hakkımızda soruşturma açıldı. Çevreye ve çevrecilere verdiğimiz destek nedeniyle bu kadar soruşturma ve saldırıya maruz bırakılırken çevre düşmanı ilan edilmek akıllara zarar, vicdanları yaralayan bir durumdur. Hiç şüphe yok ki bu süreçte en yakınlarımızın bizlere dönük açıklama ve güvensiz yaklaşımları beni daha da derinde yaralamıştır. Süreci takip etmeye devam ediyoruz. Üzerimize düşen görev ve sorumlulukların bilincindeyiz. Bize ve ekibimize güvenmenizi ve desteğinizi bekliyoruz. Bizi anlayan ve destek veren herkese yürekten teşekkür ediyorum. Kamuoyuna saygıyla sundum. Evet, soru var mı arkadaşlar?
Sorum var başkanım.
Çevre katliamlarına karşı yürütülen mücadelede hukuki mücadelenin ayrı bir yeri var. Bunu biliriz. Ama dünyanın her tarafı göstermiştir ki bu katliamları önlemenin yolu halkın örgütlü gücünü harekete geçirmektir.
Evet.
Bu süreçte özel olarak Ağaoğlu'nun yaptığı bu süreçte bahsettiğiniz şeyleri tabii ki anlattınız, doğru kabul ediyorum. Ancak bu sürecin başından beri her aşamasında Milas halkının başına geçip bunu istemiyoruz diyerekten Milas halkının büyük bir kuvvet oluşturmasını beceremediniz. Bu sorumluluktur. Bazen insanlar, evet yasa çok önemli, yasal mücadeleleri kabul ediyoruz. Ama en büyük mücadele biçimi halkın örgütlü kuvvetidir ve halkı ayağa kaldırmaktır. Siz bugün buradasınız, yarın gidicisiniz. Ama bütün burada Milas'ta yaşayan 150-200 bin kişi ve onların gelecek çocukları burada yaşayacak. Bu halkı çevre bilinciyle donatıp orada bir barikat kurdurmak esastır.
Evet.
Ben Milaslı olarak bu sürecin başından beri başta şahsınızı ve ayrıca ekibinizi o mücadelenin başında görüp bizleri oraya seferber olarak görmedim. O yüzden sizleri bunu eleştiriyorum.
Teşekkür ediyorum. Belki de süreç o aşamaya doğru gidiyor ve o aşamaya gittiği noktada da belki de gerekli birliktelikleri ve gerekli mücadeleleri yine beraber vereceğiz.
Ama bazen iş işten geçmiş olabiliyor.
Geçmez. Daha hiçbir şey işten geçmez. Yani yargı sürecini bir kere öncelikle bir tam olarak şekle oturup değerlendirmek ve ona göre süreci tekrar çizmek ve yönlendirmek gerekiyor.
Başkanım söz istiyorum. Söz istiyorum. Mevcut projeyle ilgili basına bu projeyi destekliyorum, bu proje Milas için önemlidir gibi beyanlarda bulunup bulunmadığınızı merak ediyorum.
Bulunmadım efendim. Ben projenin lehinde aleyhinde şimdiye kadar hiç beyanda bulunmadım. Ama sadece daha proje ya da konuyla ilgili hiçbir şey bilgi yokken, hatta Milas dışında yani konuyla hiç ilgisi olmayan insanların sürekli belli açıklamalarda bulunmasının yani erken ve çok hani isabetli olmadığını, çünkü görmek gerekiyor bazı şeyleri de, ona göre değerlendirmek gerekiyor şeklinde bir değerlendirmem oldu. Evet.
Yani şimdi Muhammet Tokat Milas Belediye Başkanı Ağaoğlu projesinin karşısındadır diyebilir miyiz?
Diyebilirsiniz çünkü dava açtı şu anda.
Tamam mı?
Çetin iptali için dava açtı.
O davayla birlikte o mücadelenin başında görmek istiyorum.
İnşallah hep beraber. Hep beraber.
Şimdi açıklamanızı ilgiyle izledik. Çünkü hakikaten sizi tanıdığımız kadarıyla siz burada pek çok insanı şaşırtan bir ruhsat teslimi yaptığınız gibi bir tablo var ortada. Yani dışarıdan baktığında sizin tabirinizle herhangi bir vasfı olmayan vatandaş, "Aa, Muhammet Tokat niye böyle bir şey yaptı?" der. Bu bir. Çünkü Bu sürecin başından itibaren bir ortak akıl üretimi konusunda eksikliğiniz var diye düşünüyorum. Eski bir kent
Ben tersini düşünüyorum. Ben tersini düşünüyorum.
konseyi gönüllüsü olarak efendim ben şunu söylüyorum.
Bakın bugün bütün birçok oda burada. Burada olmayanlar da var.
Kent konseyinin genel kurulunu böylesi bir konuda 2 ay önce yürütme kurulu dolayımıyla toplantıya çağırsaydınız, diyorum ben mütevazi bir kent konseyi gönüllüsü olarak bu konuda açıklamalarınızı şu tablo içinde değil de o tablo içinde yavaş yavaş ifade ederek yapsaydınız. Çünkü bir hukuki sıkışmışlıktan söz ediyorsunuz. Başımızdaki merkezi iktidarın ne tür hukuki operasyonlarla nelere nelere kadir olduğunu bildiğimiz bir Türkiye'de yaşıyoruz. Dolayısıyla ya acaba başka bir hukuki seçenek, başka bir irade, başka bir yükseliş, az önceki arkadaşım şunu söyledi, hani barikatlar plana gerek yok. Yani hendek kazmaya gerek yok. Başka bir yol, başka bir yordam, başka bir ifade, başka bir iletişim tarzıyla bu noktaya gelmeyebilirdi diye düşünüyorum. Yani siz size karşı olanlara sitem edeceğinize bence öncelikle kendi kendinizle bir öz eleştiri mekanizması çalıştırmanızda fayda var diye düşünüyorum. Ve şunu soracağım,
Kemal Bey, o bölgede verilen bir sürü inşaat ruhsatı var. Her inşaat ruhsatına biz kent konseyini toplayacağız yani biliyorum.
Efendim hukuki sıkışmışlık. Canım bazen yasalara karşı çıkmak gerekir diye beni şimdi çok ileri, çok radikal cümleler kurmaya yönlendirmeyin. Ben şundan bahsediyorum. Siz bu hukuki sıkışmışlığınızı süreç içinde bir şekilde doğru bir iletişim tarzıyla kamuoyuyla paylaşabilirdiniz. Çünkü Türkiye de sizi tanıyor artık. Dolayısıyla anlattığınız işte orman yangınlarındaki o duruşunuz, yani hepimiz bakın işte Milas'a ne güzel bir belediye başkanı seçmişiz diye sağda solda gururlandık bu tabloyla. Bununla yetinmiyor Akbelen Ormanı. Yani bir çadır için soruşturma başlatan bir merkezi idare iradesinin içinde biz burada sarı ineği verdik gibi bir tabloyla karşı karşıya kalmamalıydık diye düşünüyorum her şeye rağmen, ama bu projeye ben de karşıyım diyorsanız orada ben de aynı şeyi düşünüyorum. Ben de karşıyım. Sizin hukuki sıkışmışlıklardan kurtulabilme becerisi gösterebileceğinize de inanmak istiyorum. Bütün CHP'li kurmaylar, meclis üyeleri ve oda başkanları da burada. Herkes bu tablo içinden her şeye rağmen şu andan itibaren geriye dönük, hukuki diyorum özellikle.
Soruyu alabilir miyim artık Kemal Bey?
Bu çok önemli.
Soruyu alayım.
Böyle bir adım atmayı düşünüyor musunuz? Böyle bir arayışınız var mı? Yani size genel anlamda halk arasındaki tabiriyle hukuki bir yol arayışı, halk için ifadesiyle bir tür hukuki kurnazlık arayışı. Yani şuradan gidersek orada hay Allah bunu hiç düşünmemiştik diyebilecek bir hukuk duvarının, barikatının aşılması gibi bir çalışmanız var mı?
Yani yürütülen dava haricinde özellikle idari olarak planlarla ilgili ya da eylemsel olarak bahsedildiği şekilde yeni yollar çizilebilir.
Çok özür diliyorum, çok uzattım.
Onu hep beraber oturup konuşur, değerlendiririz.
Bu noktada Kent Konseyi Genel Kurulu'nu toplantıya çağırmayı düşünür müsünüz?
Ama çağırırız. Kent konseyi her zaman bizim Beraber çalıştığımız ve hep beraber hareket ettiğimiz ve belediye bünyesinde bir yapı biliyorsunuz. Her zaman o konuda bir engel ya da bir şey yok.
Ayrıca kent konseyinin bütün halkımızı davet edeceğiniz büyük forumlar düzenleyin başkan. Yani bazen konseyler sıkışabilir.
Düzenleyelim. Evet.
O yüzden çok daha geniş insanlarla bunun karşısında durabileceğimiz önemli bir kuvvet yaratmak önemli.
Evet. Evet. Teşekkür ediyorum. Evet, başka soru yoksa arkadaşlar katıldığınız için teşekkür ediyorum. Sizi biraz yorduk. Kusura bakmayın. Saygılar sunuyorum. İyi günler diliyorum.